Görüş sağlıyorum. Şansın yok.
Dolduruyorum. Bomba dostum yolda.
Orada kal.
Bomba!
Drone gönderiliyor.
Spike A'da düştü.
İleriyi tarıyorum.
Buldum.
Ayakta kalan son
Taşıyıcımız
Sen Allah
oyuncu.
öldürüldü. Çok oku.
belanı ya.
Spike A'da düştü.
Sağdaki orospu çocuğu var ya, o vurdu beni. Anasını sikeyim. yüz yirmi yiyor ya. Taradım çocuğu.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Canaz canaz.
Son otuz saniye.
Hmm. Can basıyor.
Artık değil.
Tek tabanca.
Helal lan sana.
Babuşkam hep mütevazı.